Sevgili arkadaşlar, dördüncü adımımızda ilk Türk devletlerini konuşmaya başlıyoruz. Sizlerle birlikte girişimizi yapalım. Arkadaşlar, ilk Türk devletlerine Türklerin tarih sahnesine çıkışı konusuyla başlamış olacağız. Türk adının anlamı farklı kaynaklarda türemek, kanun sahibi, devlete bağlı halk, olgunluk çağı gibi manalarla verilmektedir arkadaşlar. Bir milletin, bir ulusun adıdır Türk adı. Önce bunu ifade etmiş olduk. Arkadaşlar, Türklerin bulundukları yerlere tarih değişik dönemlerinde Türkiye adı verilmiştir. Mesela 6. yüzyıldayken Orta Asya'ya Türkiye denilirken, Türklerin vatanı denilirken, 9-10. yüzyıllarda Volga Nehri ve Orta Avrupa'da Türk topluluklarının hakim olduğu zamanlarda Türkiye denilmiş. 12. yüzyıl özellikle de Miryokefalon Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya Türkiye denilirken, 13. yüzyılda da arkadaşlar Memlük Devleti'nin Mısır'da hakim olduğu dönemdeki süreçte Memaliki Türkiye ismiyle bu bölgeye de Türkiye denildiğini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Orta Asya'da bozkır hayatının unsurlarından çadırın görselini görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Eski Türkler bu otağlarda, çadırlarda hayatlarını sürdürürlerdi. Türklerin ilk ana yurdu arkadaşlar Orta Asya'dır. Ana yurt Orta Asya'nın kuzeyinde Sibirya bozkırları, güneyinde Hindikuş ve Karanlık Dağları, Hindistan tarafında arkadaşlar. O yüzden Hindikuş diyoruz. Çin tarafında Kingan Dağları ve arkadaşlar dünyanın en büyük gölü olan, hatta bu yüzden Hazar Denizi olarak da ifade edilen bölgede Orta Asya'nın batısında yer almaktadır. Türkler tarihleri boyunca Orta Asya'dan başka Avrupa ve Afrika'da da devletler kurmuşlar. Bu bölgelerde göç etmişlerdir. Tabi göçler bir nedene dayanır. Bir sıkıntı, bir problem insanların yurtlarını terk etmelerine neden olabilir. Nedir bunlar? Kuraklık ve iklim şartlarının değişmesi, tarım ve otlak alanlarının daralması, boylar arasındaki çatışmalar, hayvan hastalıklarının artması, yabancı kavimlerin saldırıları sebebiyle varlıklarını korumak isteyen Türklerin göç etmesi ve yeni yurtlar edinmek istenmesi. Buna işte yeni yerler keşfetme arzusu da diyebilirsiniz. Türklerin göç etmesinde etkili olmuştur. Türklerin atı evcilleştirmiş olmaları, at arabalarını kullanmaları ve zaten konar göçer bir yaşama sahip olmaları da göç etmelerini kolaylaştıran etmenler arasında yer almaktadır sevgili arkadaşlar. Türk göçlerinin sonuçlarına baktığımızda Türkler ve Türk kültürü Anadolu, Suriye, Sibirya ve Orta Asya'ya, Orta Avrupa'ya yayıldı. Türklerin yerleştikleri bölgelerin halklarıyla kaynaşması yeni kültürlerin ortaya çıkmasına neden oldu. Türk göçü Asya ve Avrupa'nın sosyal yapısının değişmesine neden oldu ki bu anlamda en önemli göç dalgalarından bir tanesi diğer toplumları da etkileyen kavimler göçüdür.
Arkadaşlar, Türk tarihinin göçler sebebiyle bir bütün haline incelenmesi zorlaşmaktadır. Çünkü dünyanın pek çok yerinde birçok Türk devleti kurulmuştur. Türk kültürüyle uyuşmayan Hristiyanlık, Maniizm gibi inanışları benimseyen Türkler asimile olurken Müslüman Türkler öz benliklerini, kültürlerini korumuşlardır. Türklerin anayurttan göç etme nedenlerine baktığımızda Arapların baskısının olmadığını ama diğer etmenlerin az önce ifade ettiğimiz için yer aldığını söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar, göçebe bir yaşam süren Türklerin göç etmesinin kolay olduğunu ama tabii göç olgusunun kendi başına bakıldığında çok da kolay bir şey olmadığını söyleyebiliriz. Bilinen en eski Türk topluluğu, niye bilinen en eski diyoruz? Çünkü Türklerin yazıyı geç kullandıkları için eski dönemlere ait bilgilerimiz yok. İskitlerdir. İskitler Kafkasya ve Karadeniz'de yaşamışlardır. En önemli hükümdarları destanlara konu olan Alper Tunga'dır. Alper Tunga destanı bir sagu yani ağıt örneğidir sevgili arkadaşlar. Tomris adı verilen kadın hükümdarları ve Amazon denilen kadın savaşçıları da bulunmaktadır İskitlerin. Ayrıca İskitler arkadaşlar Avrupa'ya pantolon gibi, at koşum takımı gibi pek çok tanıtmış ve arkadaşlar Bozkır'ın kuyumcuları olarak da tanınmış bir uygarlıktır. Bilinen en eski Türk devleti Asya yani Büyük Hun Devleti'dir. Arkadaşlar, Hunların kurduğu devletler Asya'da Büyük Hun, Avrupa'da Avrupa Hun ve Kuzey Hindistan'da Akhun Devleti'dir. Bu devletler arkadaşlar kurulmuş devletler olarak karşımıza çıkıyor. Bakın Akhunların hakimiyet kurduğu bölge hemen hemen şurası diyebilirsiniz. Zaten Asya Hun ve Avrupa Hunları da arkadaşlar haritada gösterilmiş bu bölgelerde. Tabi haritada birlikte gösterildiğine bakıp aynı anda kurulduğu düşüncesine kapılmayınız sevgili arkadaşlar. Farklı farklı dönemlerde Hunlar tarafından kurulmuş Türk devletleri olduklarını görüyoruz. Arkadaşlar, kuruluşu kesin olarak bilinmeyen Hunlara ait en eski belge M.Ö. 318'deki bir belgedir. Çince yapılmış bir anlaşmadır. Bu anlaşma bazı kaynaklarda isimleri geçer. Kuzey Şansi Anlaşması'dır arkadaşlar. Kuzey Şansi Anlaşması Türklerle ait en eski belge olarak karşımıza çıkıyor. Çin İmparatoru Shi Huangdi Hun akınlarını engellemek için ünlü Çin Seddi'ni yapmıştır. Bu tabi arkadaşlar bugün turistlerin de ilgisini çeken Çin'le özdeşleşmiş bir mimari eser olarak karşımıza çıkıyor. Teoman dönemine gelelim. Bilinen en eski hükümdarı Hunların Teoman'dır arkadaşlar. Türk boylarını birleştirmişti kendi döneminde. Tabii bütün Türk boylarını değil. Çünkü bütün Türk boylarının birleşmesi Metehan zamanında olacaktır. İki tane eşi vardı. Eşinin etkisiyle diğer eşinden olan çocuğu Mete'yi Yüeçilere esir olarak göndermiş. Ancak Mete kahramanlık gösterip bu esaretten kurtulmuş. Babası da bu kahramanlığından dolayı aslında esir olarak gönderdiği oğlunu ordu komutanı yapmıştır. Zamanla oğlu Mete etkinliğini ordu içerisinde arttırıp bir darbeyle babasını tahttan indirmiştir sevgili arkadaşlar. Kut anlayışı nedir bu arada onu söyleyeyim hükümdarlıkla ilgili. Dünyayı yönetme etkisinin Tanrı tarafından Türk hükümdar ailesine yani hanedanına verilmesine kut anlayışı diyoruz. Erkek üyeler kutlu yani hükümdar olma hakkına sahip idiler. Kut anlayışı taht kavgalarına ve parçalanmalara neden olmaktaydı. Yine hanedan üyelerinin devlet görevlerinde yer almasına neden olan kut anlayışının olumlu yanı ise halkın devlete bağlılığının artmasıydı arkadaşlar. Metehan döneminde konuşacağız. Onlu askeri sistem arkadaşlar Asya Hun Devleti döneminde Metehan tarafından oluşturulmuş bir sistemdir. Az sonra bundan bahsedeceğiz. Metehan dönemiyle ilgili baktığımızda dönemin komşularına bakıyoruz. Tunkular var güneydoğuda, güneyde Çin İmparatoru var, güneybatıda ise Yüeçiler var. Metehan'ın çalışmaları arkadaşlar bu 5 çalışma bizim mutlaka bilmemiz gereken çalışmalardır. Metehan ülkeyi doğu ve batı şeklinde yönetildiği ikili teşkilatı kurmuş. Türk Birliği'ni sağlamış. Tabi bu Türk Birliği'nin sağlanması Metehan döneminde aslında hem ulusçu bir devlet olduğunun da göstergesidir. İpek yolunu hakimiyet altına alarak ticari faaliyetler geliştirilmiş, Çin vergiye bağlanmış ve Çin asgari baskı altına alınmıştır. Bunlar Metehan'ın önemli çalışmaları arasında yer alır. Arkadaşlar İpek ve yıllık vergi ödemeye razı etmiştir Mete, Çin üzerine düzenlediği seferler sonrasında. Devam edelim. Mete döneminde Orta Asya'da Türk topluluk ve devletleri bir bayrak altında toplandı dedik. Mete ülkeyi doğu ve batı olmak üzere ikiye ayırdı dedik. İkili teşkilat uygulandı dedik. Metehan'ın Çin'e ele geçirmek yerine vergiye bağlanmasının nedeni, Türkler eğer Çin'e yerleşirse yerleşik Çin kültürü içerisinde göçebe Türkler özbenliklerini kaybederler. Yani asimile olurlar diye kaygılandığı için sevgili arkadaşlar Çin'i vergiye bağlamakla yetinmiştir. İpek yoluna hakimi olması gümrük gelirlerini arttırıyor. Unutmuyoruz, Türk-Çin mücadelelerinin temeli İpek yoluna hakimiyet mücadelesi olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar Devam edelim. Mete idari ve askeri çalışmalar yaptı. Devletin idari teşkilatlanmasını oluşturdu. Onlu askeri sistem. 10, 100, 1000, 10 bin. İşte onbaşı, yüzbaşı, binbaşı ve ordu genel komutanlığı arkadaşlar subaşı deniliyor. Su ya da sü kelimesi arkadaşlar bakın subay kelimesinde de vardır. Eski Türklerde su demek ordu demektir. Ordunun başı, komutanı anlamında kullanılan bir kelime olarak görülüyor. Subaşı, subay kelimelerinden aklımızda kalmış olsun. Su uyur düşman uyumaz sözündeki su da arkadaşlar ordu anlamında kullanılmaktadır. Hunlara ait özellik değildir diye soruluyor. Hunları arkadaşlar Köktürkler yıkmamıştır. Sorumuzun cevabı bu olacak. Peki diğerleri zaten şimdi bahsettiğimiz için üzerinde durmuyorum. Kiyok dönemi, Mete'den sonra Kiyok geliyor. Çin'le ilişkilerini geliştirdiğini görüyoruz. Çinli prenseslerin bu süreçte Türk hükümdarları evlenenler bazı olumsuz etkileri olmuştur. Olumlu yanları da elbette olmuştur. Olumsuz yanı yanlarında getirdikleri yardımcılar ajanlık faaliyetiyle ülkenin içindeki durumları ülkelerine, Çin'e bildirmişlerdir arkadaşlar. Bu arada Yüeçiler göç ettikleri bölgede Kuşan Devleti'ni kurmuşlardır. Kiyok ayaklanan Yüeçiler üzerine saldırınca Yüeçiler de batıya göç etmişlerdir. Bunu da ifade etmiş olalım. Kün Çin ya da Cün Çin olarak andığımız hükümdar. Şimdi ismine bakınca diyorsunuz ki hocam Çinli gibi. Evet, çünkü o dönemin hükümdarlarını Çin kaynaklarından öğrendiğimiz için tam Türkçe isimlerini bilemiyoruz. Tahminen isimler söylüyoruz. Mesela Hohanye ve Çiçi, bunlar Türk hükümdarlarıdır. Tabii ki isimleri Türkçe isimlerde ama elde edilen verilerden buna yakın isimler olduğunu tahmin ediyoruz. Mesela Çin kaynaklarında Teoman için Tuman, Metehan için de Mutun isimlerinin kullanıldığını görüyoruz. Biz onların Teoman ve Mete olduklarını isim kurgusundan anlayabiliyoruz. Bu isimleri de böyle değerlendireceğiz. Tabii süreç içerisinde sevgili arkadaşlar her canlı gibi doğacak, büyüyecek ve yıkılacak. Hunlar da böyle olmuştur. Çin'den vergi alamamaya başlamışlar. İpek Yolu hakimiyetini kaybetmişler. İçeride de sorunlar var. Çiçi ile Hohanye arasında anlaşmazlık var. Çiçi biraz daha milliyetçi bir tutum sergiliyor. Çin esaretini çok kabul etmek istemiyor. Hohanye ise Çin esareti ya da Çin kontrolü altında onlara bağlı olarak bir yönetim sürülebileceğini söylüyor. Neticede ayrılıklar devletin ikiye ayrılmasına neden oldu. Bunun da ikili teşkilat yani çifte hükümdarlık sisteminin etkili olduğunu görüyoruz. Yıkılış nedenleri arasında neler var? Baktığımızda taht kavgaları, töreden uzaklaşılması, Çin'in entrikaları Türk boylarını birbirine düşürmesi, ülkenin doğu batı diye, kuzey güney diye. Diyeceksiniz ki her yönü söylediniz hocam. Evet, süreç içerisinde hem kuzey güney hem de doğu batı olmak üzere ikiye ayrılması, Türk boyları arasında savaşların, çatışmaların çıkması. Bunlar sevgili arkadaşlar Büyük Hun Devleti'nin yıkılışında etkili olmuştur ve süreç içerisinde arkadaşlar Güney Hunları Çin'e bağlandı. Kuzey Hunları ise Çin ve CMP saldırılarıyla bağımsızlıklarını kaybetmiş oldular. İlk Türk devletlerinin Türk-Çin siyasetinin temeli İpek Yolu hakimiyetiyle ilişkilidir demiştik. Bunu da sizlerle beraber konuşmuş olduk. Şimdi Hun Devleti'nin yıkılışından sonraki süreci konuşalım sizinle. Hunlar yıkıldıktan sonra bir kısmı Çin esaretine girmek istemeyenler harekete geçtiler. Arkadaşlar Hun Türkleri göç etmeye başladı. Harekete geçtiler dediğim bu. Hazar'ın kuzeyine geldiler. Alan ülkesini ele geçirdiler. Balamir önderliğindeki Hunlar Alman, Germen kavimleriyle mücadele ettiler ve Avrupalı bunlara barbar diyorlardı. Barbar kavimler Türk saldırıları üzerine arkadaşlar Avrupa içlerinde batıya doğru ilerlemeye başladılar. Kavimlerin birbirlerinin yerlerini değiştirmesiyle ortaya çıkan bu süreç Avrupa'da arkadaşlar kavimler göçü olarak anılan göç, bir süreci beraberinde getirmiştir. Vizigotları, Ostrogotları, Burgondları, Saksonları, Angılları, Vandalları arkadaşlar bunlar Avrupa içlerine karışmış ve bugünkü Avrupa milletlerinin temellerini atmışlardır arkadaşlar. Özellikle Vizigot ve Ostrogot gibi iki Got kavminin yani Alman kavminin Avrup'a içlerinin gidişi Avrupa'da dengeleri alt üst etmiştir. Bunun neticesinde sevgili arkadaşlar baktığımızda Roma İmparatorluğu Doğu Batı diye ayrıldığını, bu istilada yara aldığını görüyoruz. Batı Roma İmparatorluğu'nun süreç içerisinde yıkıldığını, Avrupa'nın yüzyılı karışıklık içerisinde olurken Avrupa milletlerinin kaynaşıp süreç içerisinde bugünkü Avrupa milletlerinin temelini oluşturduklarını görüyoruz arkadaşlar. Kavimler göçü ilk çağı bitiren, orta çağı başlatan bir süreç olarak ortaya çıkmış. Bu süreçte kralların etkisi azalırken arkadaşlar feodal yönetimler yani derebeylikler güçlenmiş oluyor. Niye? Çünkü sürekli çatışma halinde olunca krallar bölgesel hakimiyetlerini kaybettiler ve derebeylikler sevgili arkadaşlar güçlenmiş oldu. Derebeylikler güçlenirken bu süreçte dikkat ederseniz yine Avrupa'daki genel manzaradan olumlu anlamda etkilenen ve halkı himaye eden kilise, Katolik kilisesi de güçlenmiştir. Ona da bakın artı yapıyorum. Ama bu süreçten olumsuz etkilenen bir yapı vardır. O da nelerdir arkadaşlar? Krallık yapısıdır. Krallar zayıflamıştır. Ona da gördüğünüz gibi eksi yapıyorum. Demek ki kavimler göçü sonrasında kilise ve derebeylik güçlenirken krallıkların zayıfladığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Kimdir bu derebeyleri? Dük, kont, vikont ve senyor gibi yöneticilerdir. Feodal yönetime baktığımızda derebeyliklerin halkı toprakla birlikte alıp satabildikleri, toprağa dayalı, kendi iç işlerinde daha özerk, daha serbest bir düzen kurdukları yapıdır. Zaten kazananlar derebey ve kilise adamları, kaybedenler krallar ve halk olarak bir tablo, grup tablosu da bu adımımızda gösterilmiş size sevgili arkadaşlar. Peki, Avrupa Hunlarına gelelim. Balamir önderliğinde Ulduz ve Rua ile birlikte güçlenen bir yapısı vardı. Atilla dönemi en güçlü dönemdi. Kavimler göçünün sonuçlarıyla ilgili soruya bakıyoruz arkadaşlar. Sorumuzda Asya Hun Devleti'nin yıkılış süreciyle ilişkisi olmadığını görüyoruz bu sürecin. Arkadaşlar Avrupa Hun Devleti Ulduz döneminde dış politikası Ulduz tarafından belirlenen bir devletti. Germen kabilelerine karşı Batı Roma ile işbirliği yapıldığını görüyoruz. Bizans baskı altında tutuluyordu bu süreçte. Temel olarak Avrupa Hunlarının en güçlü olduğu dönem ise Attila dönemidir sevgili arkadaşlar. Bu Ulduz, Karaton ve Rua yönetimlerinden sonra Attila arkadaşlar devletin başına geçti ve bu dönemde önemli seferler yapıldı. Bizans üzerine düzenlenen iki sefer, 1. Balkan ve 2. Balkan seferleri sonrasında Margos ve Anatolios anlaşmalarıyla Bizans vergiye bağlandı. Yine Batı Roma üzerine düzenlenen iki sefer, Galya yani Fransa ve İtalya seferleri neticesinde de Doğu Roma vergiye bağlanmış oldu. Vergi şartların inceliklerine içeriğine girmeyeceğim arkadaşlar. Ticari ilişkiler sınır kasabalarına devam edecek, Hun esirleri serbest bırakılacak ve sevgili arkadaşlar Avrupa Hunlarına bağlı kavimler Bizans tarafından kışkırtılmayacak. Bunun gibi şartlar ortaya konulmuş. Atilla'nın en önemli özelliği her iki Roma'yı da, Doğu Roma'yı da Batı Roma'yı da vergiye bağlaması ve bölgede büyük bir etkinlik kurmasıdır sevgili arkadaşlar. Tabii bu Atilla'nın Galya'da Katalon Ovası'nda Batı Roma'yı yenip Romalıların asker deposu olan bölgeyi saf dışı bırakması ve Campus Mauricus Savaşı'nda Romalıları zor durumda bırakması üzerine Papa 1. Leon Atilla'dan bil fiil bağışlanma isteğinde bulunmuş. Atilla ise Hristiyan merkezine dokunmak istememesi, ayrıca ordusunun Roma'ya yerleşmesinin beraberinde kültürel bir zafiyet getireceğinden korkması ve öncelikli hedefinin İran Sasani üzerine sefere çıkmak olması sebebiyle arkadaşlar Roma'nın üzerine daha fazla gitmemiş. Avrupalılar ise bu büyük başarıları kazanan Atilla'ya Tanrı'nın kendilerini cezalandırmak için gönderdiği bir adam olarak gördüklerinden Tanrı'nın kırbacı demişlerdir. Ve bir süre sonra arkadaşlar Atilla böyle bir etkinlik kurdu. Ancak Atilla'nın ölümünden sonra Avrupa Hun Devleti kendisinden sonra Dengizek, İrnek gibi gelen oğullarının istenilen başarıyı elde edememesi sebebiyle yıkılış sürecine girmiş oldu sevgili arkadaşlar. Arkadaşlarım gelişmenin oluş sıralarına bakalım. Şimdi biz böyle kronoloji sorularını çözerken şuna dikkat edeceğiz. Olayların sırasını bilmeyebilirsiniz, yılını bilmeyebilirsiniz. Ama olayların birbirleri arasındaki ilişkileri zaten bu kronoloji sorularında genelde bu sorulur.
Birbirleri arasındaki ilişkiyi yakalarsınız. Hangisi daha önce, hangisi daha sonra olmuş buna bakmış olursunuz. Şimdi bakın, Asya Hunları siyasal varlığı sona erince Hunlar Karadeniz bölgesinde doğru yayılmaya başladı mı? Bu yayılma sonrasında kavimler göçüne ortam hazırlandı mı? Hazırlandı. Sonra da kavimler göçü sonrasında Batı Roma, Roma ikiye ayrılıp Batı Roma zamanla yıkıldı mı? Evet. Öyleyse bunun sırası nasıl olacaktır? Önce üçüncü olay, sonra da ikinci olay olacaktır. Sorumuzun cevabı da D şıkkı olacaktır. Yani olaylar arasında ilişki kurarak kronoloji sorularını çözerseniz zorlanmamış olursunuz. Arkadaşlar Hunlar, Bulgarlar ve Macarların devlet olarak ortaya çıkışlarında etkili olan bir süreç var. Bu kavimler göçündeki sonraki süreçte. Arkadaşlar Bizans İmparatoru Atilla'nın saldırına karşı önlem almak için izlediği siyaset hangisidir arkadaşlar? Dikkat ederseniz Hunlara karşı yıllık vergi vererek varlığını sürdürme politikası izlediğini görüyoruz.